Ben 1959 doğumlu, 5 çocuklu bir ailenin ikinci kızı olarak dünyaya geldim. İlkokul hayatından sonra okutmadıkları için okula gitmedim ve böyle kendi kendime çok meraklı olduğum için dikiş dikmeyi öğrendim. Çok küçük yaşta denecek kadar erken bir yaşta evlendim. Evlendikten sonra sanki böyle sudan çıkmış bir balığa döndüydüm ben. Evde iş yok, hiçbir şey yok, hiç kimseyi tanımam. Kocamdan bir dikiş makinesi almasını istedim. O bana bir dikiş makinesi aldı. Ben evde işte dedim çok erken yaşta anne oldum. Hem çocuğa bakardım hem dikiş dikmeyi öğrendim. Kendi kendime yani hiçbir şeyden birinden yardım almadan kendi imkanlarımla keserdim büyükleri, küçük yapardım. Bir şekilde öğrendim yani dikiş dikmeyi. Çocuklar büyüdük sonra imkansızlıklardan dolayı tabii ki başka iş arayışının içine girdim. Çünkü oturamazdım, duramazdım. Önce Lefkoşa'da bir iş yerinde başladım. Terzilik yapayım. Tabii o da aileden biriydi. Teyzem de İngiltere'den gelip bir dikiş getirdi. Oraya başladım. O alıştıydı sandalye döşesin Sanayi Holding'de. Tamam sandalyeyi döşedikten niye biz kanepe döşemeyelim diye kendi evimdeki koltukları söker, ütüler kalıp yapar, tekrar dönür onları çakmaya başladık. Biz öyle başladık bu döşemecilik işine. 3 tane oğlum var. Üniversite hayatları gelince çok para isterdik. Bu defa başladık daha büyük şeyler. Niye daha büyük döşemelere girmeyik gibisinden. Arkadaşlar da sen seninkilerini döşen bizimkilerini de döşe diyerek bir baktım ben döşemeci olmuşum. En büyük yardımcım rahmetli kayınvalidem. Bilin her kadının arkasında bir kadın olmazsa kesinlikle bu iş yürümez. Her gün İnönü'den çıkar, dört yola gelir çocuklarıma bakar, gece geri evine giderdi. Yani bu büyük bir şeydi benim için. Bir kadın olarak çok zor, çok zorluklarla da karşılaştım. Biz çünkü yaparken işi hiçbir reklamımız yoktur. Reklam, hiçbir yere reklam vermedik. Benim yaptığım işimdir reklamım. Her zaman en güzelini yapmaya çalıştım. Beğenmedim, sabahlara kadar söktüm, tekrar yaptım. Ben beğendikten sonra herkes beğenir diye düşünürdüm. Çok zorluk çektik mi? Çektik. Çünkü herkes bir erkek bekler karşısına gelsin. Ben gittiğimde sen mi geldin derlerdi. Bana yadırgarlardı kapıda. Niye beni beğenmediniz? Her gittiğimizde bir konu olurdu işte. Erkek iş değil mi döşeme işi? Niye erkek işi olsun? Sünger almaya gittiğimde işte sen döşemeci mi diye sordu bana. Yaşlı bir amcaydı. İnanmıyorum dedi ve çıktı Lefkoşa'dan dört yola geldi. Sırf görsün bakayım hakikaten ben döşeme yapar mıyım gibisinden. O zannetti başkasına yaptırıyorum ama halbuki değil, biz kendimiz yapardık döşemeyi beyimle. Eğer varsa buraya böyle meraklı kadınlarımız hiç düşünmeden Kendilerine güvenleri varsa, azimleri varsa bu yola girsinler. Çok güzel bir meslektir. Ben çok severek yaparım. Hatta tavsiye de ederim yani. Evde otururlar, işsizlik derler, şu derler, bu derler. İşin hiçbir zaman kadın erkek ayrımı yoktur. 16-17 yıl önce bir toplantı yapmıştı İş Kadınları, dernek kuracaklar falan Mağusa'da. Şenay Hanım beni aradı, sen de gelir misin diye. Ben böyle derneklerine çok meraklı olduğum için tamam dedim, geleceğim bu toplantıya. İş Kadınları Derneği'nin ilk toplantısına orada gittik. Biz de böyle bir şey kuracağız, sen de bizimle birlikte olur mu gibisinde. Dedim tabii ki olurum. Yani niçin derneğe girdim? Çünkü herkesin bir fikri vardır. Fikir fikirden üstündür diye herkes toplandığında sıkıntısını daha belki bir yerlere ulaşır diye söyler. O yüzden ben her zaman derneklere severim yani üye olmayı. Aktif çalışmayı sevdiğim içindir belki. Fatma Hanım, Fatma Özok beni aradı, İş Kadınları Derneği Başkanı. İşte böyle böyle bir şeyimiz var dedi. Sana bir İş Kadınları Derneği'nin ödülünü verecek dediklerinde ben orada koptuydum zaten dedim. Bu kadar kadının arasından beni tercih ettiğiniz için size nasıl teşekkür etsem bilemem Fatma Hanım dedim yine. Yok dedi, biz geleceğiz. Gerçekten çok büyük bir gururdu bu benim için. Demek ki ben çok güzel işler yapmışım ki böyle bir ödüle layık gördüm. Telsim aracılığıyla, Fatma Hanım aracılığıyla. Buna çok çok mutlu oldum yani. Telsim'e, İş Kadınları Derneği'ne böyle bir ödülü verdikleri için çok çok teşekkür ederim. Bu motivasyon çok güzel bir şeydir bence.